Kaderi değiştirebilir misin? Bugün en mutlu gününken yarın öleceğini kim bilebilir ki?
Face to face, my lovely foe, mouth to mouth, raining heavens blow, stand up, but how can you when it's split into?
Alo. Agah. Yarım saat sonra mekandayım. Bekle beni.
Adnan Bey, çok sinirlisiniz, bir şey mi var?
Yok. Sen şimdi kaybol. Kara Fatmalar geliyor. Hadi hadi.
Adnan! Keyfin yerinde. Ne bu rahatlık?
Aleykümselam Agah Efendi. Hangi rüzgar attı seni buraya? <laughs>
Nedenini sen biliyorsun. Komik olan ne?
Benim mizacım böyle Agah Efendi. Mizacım böyle. <laughs>
Başlatma lan mizacından.
Agah, 40 yılın başı sana bir işimiz düştü.
Başlatma lan. Senin gemilerin benim limanıma yaklaşamaz.
Yanaşır, yanaşır. Hem de çok güzel yanaşır Agah Efendi. Bu işi yap bitir. Bak sana bol para vereceğim, bol. Paralara bak. Bunlar para. Para.
Senin parana mı kaldım lan?
Agah, Agah.
Al paranı git. Yoksa
Yoksa ne?
bedeli ağır olur.
Deliysem söyle. Ama o gece ikimiz için de sıradan bir gece değildi, değil mi? İkimiz de aynı şeyleri hissettik, değil mi? İçine girmeme izin vermiyorsun. Neden?
Girdim bile.
Zaman zaman ne düşüneceğimi bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Bak ben de zaman zaman ne düşüneceğimi bilmiyorum. Sadece yapmam gereken şeyler var.
Neden?
Çünkü benden başka kimse yapamaz. Bütün bunlardan uzak durmaya çalıştım ama başaramadım. Dünya o kadar mükemmel değil.
Mükemmel olması da gerekmiyor zaten.
Sadece şunu bilmek istiyorum. Birbirimizi sevecek miyiz ileride?
Bunu ben de bilmek isterim. Ama şimdi yapmam gereken şeyler var.
Selin, gel buraya.
Buyurun beyim.
Eski tetikçilerdensin. Sana bir vazife veriyorum. Çok da para vereceğim. O Agah Efendi var ya, onu temizleyeceksin.
Görevi en iyi şekilde yapacağım. Yalnız Adnan Bey, bir sorum olacaktı. Agah Efendi'nin yeğeni var Aras, biliyorsunuz. Biraz tehlikeli. Başımıza sıkıntı açmasın.
Aras da kim oluyormuş? Aras dünkü çocuk. Korkma. Arkanda ben varım, ben senin. Hadi şimdi.
Garson!
Garson yok burada. Ben varım.
Sen de kimsin?
Hey doktor. Agah Baba ölürse sen de ölürsün.
Ne oluyor?
Onu kurtaracaksın. Yoksa ölümlerden ölüm beğen.
Sen de kimsin?
Duydun mu lan beni?
Bak, elimden gelen her şeyi yapacağım.
Elinden geleni değil. Fazlasını yapacaksın doktor. Fazlasını yapacaksın.
Şimdi ameliyata gitmem lazım.
Kafanı eğ ve ben çık demeden de çıkma.
Ne?
Ey ey ey! Ben çık demeden çıkmayacaksın. Yoksa uçururum beyni şuracıkta. Anladın lan beni?